Ee, kaç olmuş takipçi sayısı? Takibi bırakan var mı?
Kapattım hesabı. İnsanların canımı sıkmasını seyredecek değilim.
Ay niye kapattın kızım?
Ne yapsaydım anne? Sayfam küfürden geçilmiyor. Herkes yalancı diyor bana.
Bir tek Kuzey'den değil, kariyerinden de oldun. Handan, bak ne diyeceğim. Acaba bir süreliğine sen de babanın yanına Almanya'ya mı gitsen? Ha, en azından hani şu olanlar unutulup öyle geri dönersin.
Unutulacak gibi mi anne?
Aa, dert ettiğin şeye bak. Bizim millet her şeyi çabuk unutur. Bu ülkede en zor şey rezil olmak.
Haklısın. Doğru aslında.
Ha? Bak şöyle.
Ben lavaboya gideyim.
Sonra güzel bir kahve içelim anne kız karşılıklı.
Tamam. Kusura bakma anne. Buradan gideceksem Elif'i bitirip öyle gideceğim.
Handan!
Mutlu günümü mahvettin Elif. Senin de yüzün gülmeyecek.
Handan! Handan! Ah, nereye gidiyor bu? Ah, silah! Eyvah! Handan!
Şöyle vereyim.
Ay teşekkürler. Buyurun lütfen, buyurun. Buyurun. Dur, otur abi.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay vallahi söylemeden duramayacağım. Evin içi o kadar güzel kokmuş ki iştahım ikiye katladı.
Vallahi ben de söylemeden duramayacağım. Bahçenize bayıldım. Eviniz de çok şirin.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Bahçeyle Elif ilgileniyor.
Öyle mi? Elif, o bahçedeki çiçekler ne öyle? Gerçekten bayıldım. Ay bizim bahçede de var ama hiç böyle değil değil mi Bülent? Artık baharda gelirsin, sevgili gelinimiz olarak ilgilenirsin ha?
Seve seve. Abi bu arada dikkat edin. Ee, o koltuk biraz çöküktür. Küçükken üstünde çok zıpladım da.
Olsun olsun, önemli değil. Bizim evde de yatan bir ayağı öyle oynuyor, sallanıyor. Ama işte bizim Yiğit'le Melis malum üzerinde az zıplamadılar. Olur öyle, çok rahat, sağ ol.
Ay niye zahmet etmişsiniz böyle?
Ay, olur mu? Size az bile.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu evde gerçekten bir şey var. Yani insan girer girmez kendini çok huzurlu hissediyor. Öyle değil mi?
Çok.
Mürüvvet Hanım, sanırım ben bundan sonra size sık sık kahveye geleceğim.
Ay her zaman bekleriz.
Evet yenge. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de ilk geldiğimde öyle hissetmiştim.
Bülent yeter ama. Dokunacak bak.
Aa, karışma Feraye. Bırak da rahat rahat yiyeyim ya. Hepsi harika olmuş. Vallahi ellerinize sağlık. Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Dayı mantı efsane değil mi?
Efsane, efsane.
Elif yaptı onu da.
Biz yeni evlendiğimizde bir tek makarna yapabiliyordum. Bülent de öve öve bitiremezdi onu.
Ama ablam çok kızardı. Aman Bülent, alt tarafı bir makarna be. Öve öve bitiremiyorsun derdi.
Aa, e bilmiyordum bunu.
Evet. Aa.
Abla? Doğru mu?
Kızım, inanıyor musun ona? Aramızı bozmak için yapıyor.
Anne.
Evet. Doyduk. Çok şükür. Artık asıl meseleye gelelim. Elifçim, hadi kalk bakalım. Hepimize birer kahve yap. Biz de şu asıl mevzumuz olan hayırlı işe bir gelelim.
Tabii.
Buraya kadar Elif. Kuzey benim olmayacaksa senin olmayacak. Bitti artık.
Kuzey düğünü illa bizim evin bahçesinde yapalım diyor ama ben kız tarafına sormadan olmaz dedim.
Elif de öyle ister zaten. Aile arasında olması kafi.
Yani şimdilik diyelim. Çünkü Kayseri'de yazın yedi gün, yedi gece şenlik düğün yapacağız böyle.
Yaza şenlik var desenize.
Evet.
Ee, ben kahveler için bir nane toplayıp geliyorum.
Tamam. Ben de sana yardım edeyim.
Elif, bekle üşüyeceksin. Seninkini bulamadım. Al. Al şu benimki kalsın üstünde.
Ay, teşekkür ederim.
Nasıl güzel anlaştı bizimkiler. Ben sana ne dedim?
Annem çok sevdi sizinkileri.
Ya yengeme ne demeli? Ben diyor sürekli gider gelirim diyor kahveye. Bayıldı annenlere.
Biz de gelsinler.
Ne dedim ben sana? Ne söz vermiştim?
Her şey düzelecek. Annenin kollarında gelin olarak alacağım seni demiştin.
Artık bütün zorluklar geride kaldı Elif. Çok yakında karım olacaksın. Biz seninle bir ömür boyu çok mutlu olacağız.
Buraya kadar.